Ondan ver bana ondan. Merhabalar, ben W Tungsten'den Tungsten. Bugün Stickman Legacy'ye devam ediyoruz. Ölülerin modunu ama. Arkadaşlar basıyoruz mu? Bastım vallahi bastım. Kai Rider geldi lan. Kai Rider geldi. İnanamıyorum ya. Abi asalete bak lan adamdaki. Abi adamdaki asalete bak yalnız. Gel bakayım sana, ben kontrol edemiyor mu bunu? Edemiyorum. O adam o kadar güçlü, kontrol edilmiyor. Oğlum bizim büyücüler ölmesin. Aha adam bize zombi bastı. Lan Dead Kayı. İki tarafta da Kay var lan. Bizde de Kay var, onlarda da Kay var. Adam bizim için zombi basıyor lan. What the fuck? Adam ağaçla vuruyor. Ya biz yarrağı yedik gibi geliyor bana. Abi şu Kayı'yı öldürün ya. Kayı'yı öldürün. Oğlum bizim de zombilerimiz var ya, kafam <laughs> karışıyor. Hangisi bizden hangileri değil. Adam bayağı bir zombi bastı yalnız. Oğlum sen ne ayaksın? Saldırsana lan, devsin sen. Allah Allah, arkada bekliyor. Yavşak ya. Ama bizim bir Spartalımızın ölümü demek yalnız. Bütün şu an ordunun bozulması demek, o yüzden defans. Kai Rider, Kai Rider diyorum. Kai'yi öldürdük ya, geri kalanı boş ver. Bu zombiler tutuyor yalnız ha. Yani o zombiler tutuyorsa... Oha! Yuh, kaç tane zombi basıyor bu? Oha lan. Adam kaç tane zombi... Artık okçularımız sığmıyor. O kadar zombisi var ki adamın. Oğlum çok iyi lan. Biz bununla bayağı bir dayanırız ya. Vallahi bayağı dayanırız. Zaten yerden geliyor bunlar. Abi. Manyak bir şey lan bu. Bakayım 4, 8, 12. Daha da basıyor. 52'den başladık, 76 oldu. Kaç? Matematiğim yetmiyor. 24 tane mi zombi bastı bu adam? Oha. Bu adam tek başına tutuyor lan şu an. Hiç okçu mokçu umursamıyor şu an. O zaman okçuların da olaya dahil olması için atak dememiz lazım. 81 yaptı. Oğlum ne yapıyorsun? Sen ne ayaksın oğlum? Bu güç ne lan? Bu güç ne oğlum? Hakikaten ya. Çok güçlüymüş lan. O zaman biz ne yapalım? Ne yükseltelim? Spartan'ları yükseltelim. Spartan'ları yükselt. Oğlum Kai Rider gülüyor. Muahahaha yapıyor. Abi ben de abi bunun gibi olsam ben de öyle gülerim. Adam komple bütün orduyu kendine verdi oğlum. Biz hiç kimseye iş tanımıyor. Oo.
Ondan ver bana ondan. Ondan ver bana ondan. O sinek geldi. Aa ben bir tane daha şöyle zombi basayım mı? Ben de bir zombi bastım. Zombim nerede? Aha geldi zombi. Aa iki tane geldi. Çok iyi zombi ordusu kuruyoruz lan. Zombi ordusu kurduk. Hatta bak bak zombi ordusu kurdum. Ama bir tane daha zombi alayım da ne olur ne olmaz. Son dakikada belki işimize yararlar. Aa 30-40'mış zaten, boş ver. Abi bak bir sürü zombimiz var artık. Oo, zombilere gel lan. Hata mı geçsek? Hadi hata geçelim. Allah dur. Lan çekemedim dur. Kastı lan. O kadar zombi var ki. Oğlum biz bu zombileri çiğ çiğ yeriz lan. Bizim Spartanların canı az değil mi? Ha yok değil tamam. Şeyler, minyonların bir de zombilerin canı az. Yani sıkıntımız yok. Ya Spartanlar ölmüyordur bence ya şu an. Hiçbir Spartan'ın canı fullün altında değil. Sadece birinin böyle bir gıdım canı azalmış. Bayağı iyi yani abi. Kyrider bir de arkada kalıyor ya, yavşağa bak. <laughs> Gerizekalı. Saldırsana. Yalnız adam 82 oldu lan ordumuzun sayısı. Baksana abi zombilerimiz gidiyor ya. Manyak bir şey ya. Da tık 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 geldi gene reklam ya. Abi mobil veriyi de kapatmıyorum ki yani mesaj gelirse göreyim falan diye. O yüzden mobil veriyi kapatmam. Biliyorsunuz internet kesik, geçen videoyla arda arda çekiyorum. Yani anlatabildim mi arkadaşlar? Neye bassam? Tekrar inşa edilebilir. Bir gece süren bir barikat inşa eder. Tamam etsin ya. Dur bir deneyelim bunu ya. Barikat inşa edelim. Barikat burada. Oğlum bizim zombiler saldırmaz değil mi lan barikata şimdi? Saldırmıyorlar. Baksana bizim 4 tane sıçrayan zombimiz var bir de. Sıçrayan zombi. Aha bir Kayı Rider var ya karşıda. Oğlum karşıda Kayı Rider diyorum ya, pardon Kayı. Undead Kayı'dan var. Sıkıntı çıkarabilir. Yani o yüzden barikatı kurmasak daha mı iyi olurdu? O abi de zehirlilerden var lan. Ne kadar dayanır lan burası? Ne kadar dayanır? Ondan ver bana ondan. Ondan ver bana ondan. Ondan ver bana ondan. Olabildiğince dayansın burası. Ben şöyle bir hareket yapacağım. Şöyle bir eşeklik yapacağım. Büyü harcayacağım. Burada hayvan gibi büyümüz var zaten. Olabildiğince indirsin ya. Aa bizim barikata da dalıyor lan oklar. Neyse ya biz saldıralım, tamam hadi saldıralım. Önden zombiler zaten. Önden zombiler gidince Spartalıların canı hiç azalmıyor.
Lan bir tane okçumuz önden gidiyor. Şu Kayı şerrosu yüzünden. O okçu ölseydi var ya an yapardım yani. An derdim. Gerisine. Aha Kayı'yı öldürün. Kayı'yı öldürün. Hadi lan Kayı'yı öldürün. Tamam öldü. Kayı öldü. Karşı tarafın Kayı'sı öldü. Bir tek bizim Kayı'mız var. Bizim Spartan'ların canını azalttı yalnız yavşak şu zehirler. Öldürün lan şunu. Ben bir daha barikat marikat örmeyeceğim. Karşı taraf birikiyor çünkü. Baksana Spartan'larımızın canı bayağı azaldı ya. Bir de benim büyüyle çağırdığım zombiler öldü. Rest in peace lan büyüyle çağırdığım zombiler. Tamam geri dönün. Hadi geri dönün, bizim şeyci can bassın. Bayağı can basıyor yalnız. Bu adam hala zombi çıkarıyor ya. Eşek ya. Ha ben şöyle bir hareket yapıyorum. Zaten bildirim gelmiyor. Dur. Nereden yapıyorduk biz bunu ya? Ha, gerizekalı. Mobil veri şuradan kapıyor. Gelirse internet gene kapayım da internet yok diye şimdi elektrikten kurtulalım. Ay elektrik diyorum ya. Pardon şeyden, reklamdan ya. Seviye başına kalkan. Oo, seviye başına sağlık arttırıyormuş lan kalkan. Ben onu şimdi fark ettim. Muhahaha. Kalkanları da arttırıyoruz. Tamam, hiç Spartalı'dan kaybımız yok. Çok iyi. Şu zehir sadece zombileri saldırtma şeyi olsa çok iyi olurmuş. Lan bir tane zıplayan zombimiz kalmış be. Adam yalnız kaldı ya. Bir de şey var. İki tane zehir atan var bizden. Aa sıçrayanlar geldi. Ponser... Lan bir de dev giant Spartan'lar geldi. Aynı anda iki tane farklı şey. Abi saldırın lan. Saldırın. Lan madenciyi kaybettik. Madenciyi kaybettik. Geçmiş olsun. Ama artık yani yapabileceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Yani ondan ver bana ondan. Ondan ver bana ondan. Ondan ver bana ondan. Abi bizim can basan büyücü kadın lütfen can bassın. Şu Kayı'yı öldürseniz artık. Öldü tamam. Kayı öldü de biz biraz bayağı yarrağı yedik galiba ya. Abi biraz işler güzel gözükmüyor. Allah. Oğlum bizden adam ölmesin ya. Aa hiç kimse ölmüyor lan bizden. Tamam çok iyi. Bazılarının canı azalmış yalnız bayağı. Ben bunu basacağım. Oh tamam canlarını şey yaptık da. Bizim o devleri öldürüp arkadaki zehirlilere geçmemiz lazım. Biz hiç Spartalı kaybetmememiz lazım. Çünkü artık limitin üstündeyiz ya. Yarattırtmıyor.
Oğlum yalnız şu zehirliler arkaya bak, tam görünmez sınırın orada kaldı. Sadece zombiler saldırabiliyor. Neyse tamam, öldürdük hepsini galiba. Bir tane dev kaldı. O devi de öldürürler hemen. Yalnız devlerin canı çok yavaş gidiyor ya. Onlar böyle barikat gibi kalıyor ya, o biraz sıkıntı ya. Bizim nerede Kayıraydır? Hala arkada mı duruyor? Lavuğa bak, arkada bekliyor ya. Don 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 don. Bak internet yok şimdi. Reklam gelirse belasını yani. Oğlum internet yok. Nasıl geliyor reklam? Ya Planet Evolasyonmuş ya. Yemişim ben. Çıkar lan beni bu reklamdan. Yeter artık. Kaçıncı X'e basışım ya. O zaman ben şu Wi-Fi'yi açayım. Abi bunu bir üst seviyeye çıkarıyoruz. Bir de ne olur ne olmaz şu kale okçularını bir yükselteyim ben. O zaman bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.